Yine bu Aleyhisselam Hazretleri El müsteşarı mütemenün. Hadis-i Şerif Ebu Davud'da, Tirmizi, İbn Hacer var. Müsteşar danışan kimsenin de mütemenün güvenli olması gerekir. O kimsenin de böyle olması şarttır. Kimse de böyle. Yani bir kimseye danışıldığı zamanlar bu kimse çok önemli kişi bu kişi böylece. Güvenli olması gerekiyor, danışma gerekiyor. Yine hadis-i şerif okumuşlar Tabarani'den. El müsteşarü mütemenün. Müsteşar danışan kimse mütemenün güvenli emin kimsedir. Feyze tünüştire fel yüştir bima huve sa'nü li nefsihi. Bakın şimdi. Bir kimseye danışıldığı zaman fel yüşir ona işaret etsin, yani haber versin, bildirsin. Bima huve sa'nü nefsihi. O işi kendi yapsa nasıl yapar kendisine aynı şeye karşı söylemesi gerekiyor. Mesela bir insan evi kiralık evi var. Örnek olarak tabii. Biri geldi kiracı olarak. Ev istiyor. Tanımadı kim, yabancı kimse. E sen kimlerdensin bakalım işte filan filan yerdenim. Mesela günümüz aşağıda ona sorar. Filan kişi nasıl ev vereyim acaba ona? İşte ne yapacak o kimse? Eğer onun evi kiralık evi olsa kendi evine verecekse buna da ver demesi gerekiyor. Eğer kendine vermeyecekse bunu da verme demesi gerekiyor muhtemelen. Öyle gerekiyor böylece. Hatta bu konuda gıybete girmiyor bu konuda da, gıybete girmiyor bu konuda. Mesela iş ortağı olacak, işte komşu olacak, işte evine kiracı gelecek mi ne olacaksa mesela. Ya da mesela yeni bir apartmana, yeni bir sokağa, mahalleye yeni biri gelmiş. Halkın tanımıyorlar o çevre, tanımıyorlar. Onu tanıyan biri var. Nasıl bir kimse? Ee, öyle kadınlar duyuyorum ki muhtemelen bakın. Öyle kadın duyuyorum ki kadın örtülü kapalı kadın böyle. Kadın namazını kılıyor. Ne yapıyor kadın? Günlere gidiyor. Onlara bunlara gidiyor. Ne yapıyor böyle kadınlar? Namaz kılacağım diye ayıbına giriyor. Genelde yatak odasına giriyorlar bunlar. Okuyacağım böyle. Neye giriyor oraya böyle? Karışmak için kasaları muhtemelen böyle. Karıştırmak için böyle. Şimdi bir insan biliyor ki mesela yeni bir aile geldi. Geldi ama kadını biliyor. Yani kadın çok yere girip çıktı. Oradan bir şey çalındı. Bunu söylemesi gerekiyor diğer Müslümanlara. Bildi söylemesi günahkar oluyor bu.
Bu kadının böyle bir huyu vardır. Yani gittiği yerde namaz kılacağım diye alır seccadeyi yatak odasına girer. Genelde bir şey çalar buradan bu şekilde böyle. Söylemesi gerekiyor. Mesela hırsızdır. Ya da mesela aldığını vermeyen kimsedir böyle. Çok tatlı dilidir, işte dürüst görünür kendisinin. O an birinden bir şey aldı mı ödemez borcunu. Bunu da söylemek gerekiyor. Alınmaması için tabi ilave etmeden bunları söylemezse kişi günahkar oluyor. Diğer hakkını koruması için. Peki bir insan danışılan kimse doğruyu söylemeye mecbur mu şimdi? O da var şimdi. Mesela geldi biri soruyor, işte sen diyor komşu kızı almak istiyorum ben diyor. Komşunun kızını. Nasıl bir kız? Bu kimse onu tabii iyi bilmiyor. E söylemese olur mu? Nasıl olur şimdi burada? Hadis-i Şerif yine Tabrani'den El müsteşar mü'temenün. Müsteşar yani güvenlidir. İnşare eşare ve inşae lem yüşir. Söyle mecbur değil. Ben böyle. Danışan kimse isterse söyler, isterse sükeder, bana bunu sorma, ben karışmıyorum der. Mesela geldiler, akrabası kendisi mesela, yeğeni, akrabası, komşusu, şu bu. Yanında işçisi, elemanı. İşte senin işte elemanın, senin yeğenin, işte senin komşun benim kızım istiyor. Nasıl bir kimse bu? Peki bilmiyor. Söyleme de istemiyor. O zaman susar. Bana bunu sorma. Ben karışmıyorum diyor böyle. Sen bilirsin böylece. Demek ki müsteşar doğruyu söylemeye mecbur değil. Ama eğer söyleyecekse o zaman doğru söylemeye mecbur. Yani konuşacaksa o zaman doğru söylemeye mecburdur. Aksi halde günah girmiş oluyor böylece. Şimdi genelde böyle oluyor. Hele evlenme konusunda mesela geliyorlar da işte falan nasıl kişi hani araya bozmayayım diye bu sefer işte iyi insan şu bu diye böylece. Ama gönlü bunu kabul etmiyor. Kendi gönlü bunu kabul etmiyor. Yani kendi genç olsa onu almaz o kızı mesela. Onun halini biliyor. Ya da bir kız olarak mesela danışıyor. Karşı erkek için kendi ona gitmez mesela kız olsa. Fakat ne yapıyor burada? Aklınca işte ara bozmayayım diyor.
Doğruyu söylemese burada haramı günah oluyor muhteremler. Eğer karşıdaki de buna güvenerek onu alırsa günahını bu yüklenmiş yapar, yüklenmiş muhtemelen. Yani danışılmanın da sorumluluğu çok. Çok da böylece. Ne yapma gerekiyor burada? Ya sükût, susar. Ben bu işe karışmıyorum der. Zaten bu nedir? Bir mesajdır bu da. Bakalım deyince yani pek dürüst değil anlamına geliyor zaten böyle. Ben karım deyince bu da böylece. Bunu bunu yapar böylece. Ama konuşursa doğru söylemesi şart muhtemelen.